Rauf Bey, hükümet başkanlığından çekildi. İçişleri Bakanı olan Ali Fethi Bey, aynı zamanda hükümet başkanlığına seçildi. 13 Ağustos 1923. Bir süre sonra 24 Ekim 1923 tarihinde Ali Fuat Paşa da Meclis 2. Başkanlığından çekilerek Ordu Müfettişliğine tayinini rica etti. Fuat Paşa'ya ünvanı 2. Başkan olmakla birlikte mevkiinin ve görevinin pek önemli olan Meclis Başkanlığı olduğunu söyleyerek görevine devam etmesini tavsiye ettim. Fuat Paşa politikadan hoşlanmadığını, hayatının bundan sonrasını askerlik mesleğine vermek istediğini ileri sürerek isteğinin yerine getirilmesi ricasında ısrar etti. Fuat Paşa'nın rütbesi tüm generaldi. Komuta edeceği orduda kor general rütbesinde kolordu komutanları vardı. Geçmiş hizmetlerini göz önünde bulundurarak kendisini kor generalliğe yükselttik ve karargahı Konya'da bulunan 2. Ordu Müfettişliğine tayin ettik. Kazım Karabekir Paşa da daha önce aynı düşüncelerle meclisten ayrılmış ve ordu müfettişi olarak 1. Ordu'nun başına geçmiş bulunuyordu.